Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Başlatılmış bir klan savaşı var. Bu klan savaşını gerçekleştireceğiz. Belediye 17'de uzun bir zaman sonra ilk kez bir klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Elimizdeki ordu da zaten klonlu balon ordusu arkadaşlar. Uzaktan göndereceğiz işte balonu belediye binasının o çevrede klonlamaya çalışacağız. Orada da pataküte güzel bir verim değer elde edeceğiz. Bakalım Devok'u sabit tutup atabileceğiz mi? Güzel bir değer verim elde edebileceğiz mi? Şurada etkinlik için şeyler almıştık. Onları hemen bir iptal edelim. Beleşinden bir balon, bir adet öfkelendirme, bir adet dondurma alalım. Sonrasında şunları kek yardımıyla çekelim. İki tane saldırı hakkını kullanacağız. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Kral, kraliçe hepsi yerinde. Bakalım. Hepsi yerinde sağ olsun. Şimdi saldırılmayan bir köy var mı? Varmış abi. 7. sıra belediye 17. Buraya bir saldırı gerçekleştireceğiz. Canlı kanlı bir şekilde. Yalnız videoya geçmeden önce şu kanala bir abone ol be güzel kardeşim. 3 aydır 400'lerdeyiz. İzliyorsun, beğeniyorsan beğenmeye tıkla. Ne bileyim abone olmaya tıkla, bir şeyler yap, bir reaksiyon göster. Biz de onlara göre bir video çekmeye çalışalım. Neyse daha fazla uzatmayalım. Tabii senin paşa gönlün bilir, ister ol ister olma da. Biz yine videomuzu çekelim. Şimdi güzel bir köy geldi arkadaşlar. Abiler, ablalar, arkadaşlar diyorum sürekli, dilime dolandı. Şimdi şuradan kraliçeyi bırakacağız. Kraliçe şu izadan doğru gidecek. Monolit şu hava patlatıcıların hepsini alacak. Pataküte aşağıya doğru inecektir diye umut ediyorum. İnşallah olur. Olursa üçlük geldi. Olmazsa yapacak hiçbir şey yok. Dedemiz de havadaymış. Birlik bir euro falan fişman cart curt her şey tamamsa saldır diyoruz abi. Temizinden gidiyor. İnşallah video kaydı bitmez de burada sinirden patlamayız. Şimdi kraliçeyi şuradan bıraktık. Özelliğini patlatıyoruz. İki tane hava patlatıcıyı ve bir tutamlı şeyleri aldık oradan. Şurada yukarıdan da kralımızı bırakalım. Şuradan bütün birliklerimizi aşağıya doğru konumlandıralım. Gitsinler. Girişlerine de bir adet öfkelendirme atalım. Hemen balonumuzu sahaya sürelim abi. Balon gidek olsun. Şurada hemen bir özellik patlatacağım. Çünkü balon gidiyordu. Balon elden gidiyordu. Şunun kafaya da bir adet dondurma atalım. Şurada da bir adet öfkelendirme bırakalım. Kasırgayı da aktif ettik orada. Mükemmel oldu. Balonların klonlanmasına engel mi? Engel değil. Binayı aldık, temizledik. Ateş açarları da alabilseydi iyiydi ama alamadık maalesef. Şuradan kralın özelliğini basacağım ki içeri doğru bir kanal açsın bize. Şuradan da hemen, lan bunda niye deprem çizme şeyi var? Çizmeyi almışız arkadaşlar yanlışlıkla. Çizme birinci seviye iş görür mü bilmiyorum. Hemen bir özellik patlattım abi.
Deprem çizmeleri <laughs> hiç çıkartmamışız. Denemek için aldıydım. Orada kalmış. Bakalım ne olacak, nasıl gidecek? Göreceğiz arkadaşlar. Kalan hiçbir şey kalmadı. Bir iki tane ejder kaldı. Lan üçleyeceğimiz köye bile fantazi uyguluyoruz ya. Ya keşke şunun özelliğine baksaydım, ne vardı ya. Şampiyonla var o alanı her türlü temizlerdik biz ama. Olmadı, yapamadık, başaramadık. %2'yi aldık. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim abi. Hemen gelelim şuradan. Şampiyon kardeşim. Neredesin sen? Atölyeye gel. Deprem çizmesini sırf denemek için. Gerçi yüksekmiş ama değiştirelim mi abi? Değiştir ya. Hemen şu kuklaları alalım. Aslında hız taşı yerine şunu alabiliriz. Güzel kuklalar korunur abi. Yine deprem çizmesi dedik. Yine deprem çizmesini aldık. Bu sefer sonumuz 3 yıldız olsun diyelim de ordu çıkmamış abi. 5 dakika diyor. Şuradan hemen bitirelim. Kuşatma makinesi kalabilir. Birlikler, büyüler. Klan kalesi de tamam. Kahramanlar da yerinde hepsi. 10 numara 5 yıldız. Şimdi 9 mu? Yukarılarda var mıymış boşluk? Yok. 9'a bir gözcülük yapalım. Burayı üçlemeye çalışacağız. Şimdi şu köşeden veya tam ters köşeden bıraktığımız zaman hava patlatıcılardan en az bir tanesini alırız. Hava patlatıcılardan bir tanesi alınırsa güzel olur, mükemmel olur. Bakalım abi. Hemen uygulamalı, denemeli bir şekilde gösterelim. Saldır dedik. Şimdi yukarıda ne var? Bize sorun ya da yaratabilecek şeyler var. Kral var. O zaman alt taraftan. Kraliçe biraz daha hayatta kalmasını istiyorum abi. Lan hiçbirini alamadık ya. Lan böyle bir şey olur mu? Hava patlatıcıyı aldık sadece. Şuradan da kralı bırakıyorum. Kralın hemen özelliğini basıyorum. Oradan bir iki tane hava savunması alınsın abi. Hemen şuradan ne var ne yok gönderiyoruz. Sahaya sürüyoruz. Hemen girişlerine bir adet öfkelendirme bırakıyorum ki orada güzel öfkeli işler yapsınlar. Güzel bir şekilde ilerlesinler abi. Hop, hemen bir adet şey basıyorum. 1, 2, 3 tane de. Hop. Lan klonlanın, klonlanın abi. Hı. Klonu çok uzağa atmışız, klonlanmadılar. Böyle bir şey olabilir mi? Alt taraftaki kaya saçarı da indirecekler. Güzel oldu. Abi bu ordu ne oldu? Nerf mi yedi bu ordu ya? Bu ordu iyiydi. Ya da biz mi yapamıyoruz artık? Şimdi şuradan hemen şampiyonumuzu içeri doğru gönderdim.
Şampiyonun canı gidiyor gibi. Biraz daha iş görür. Tilki yatmış. Tilki yatmasına rağmen sıkıntılı. Şampiyon da yattı. 10 numara 5 yıldız. Bakalım alttan bir kasırga çıktı. Birkaç tane şeyler var. Kaya saçar sağlam vuruyor. Bu ordu nerf yedi abi. Ciddi söylüyorum, bu ordu nerf yedi. Lan bu orduyla 10 numara şeyler atıyorduk biz. Ne oldu ya? Bir tane kaya saçar var. O kaya saçar ejder alabilir mi? Alamaz abi. Kaya saçar alınırsa aslında havaya vuran pek bir birim bir şey kalmamış olacak. Sanki geldi gibi arkadaşlar ama bu ordu ne bileyim bu kadar bizi zorladı. Niye zorladı bu ordu ya? 58 saniye süremiz var. Bakalım ne olacak? Yüzde kaç alacağız? Bundan sonrası time fail abi. Kalırsa time fail. Kendimizi avutma yöntemimiz time fail. Şeyin canı bizden can istiyor dedi zaten. 34 saniye süre var. Yok be abi, gelmedi ya. Şu alt tarafta çok oyalandık. İçeri doğru girseydi belki bir ihtimal, ta uçta varmış gerçi ya. Şu uçtaki sıkıntı. 20 saniye süre var. Alabildiğimiz kadar yüksek bir yüzde alacağız. Sorun nerede arkadaşlar, çözemedim. Şimdi hava patlatıcılarını alamadım. Hadi ondan desem. Lan time fail diyorduk. Onda da dede yattı son saniyelerde. Hayırlısı olsun, ne diyelim abi ya. %93 aldık. Burada da yapılacaklar şu anlık bu kadardı. 43 yıldıza ulaştık. Hala saldırı haklarımız devam ediyor. İnşallah sonunu getirir, yeneriz. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala hala abone olmayanlar varsa abone olmayı, şu videoya da bir like atmayı unutmasın arkadaşım. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.